Bu ülkede Kürtler var mı? Yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin altmış altıncı maddesine göre, anayasanın altmış altıncı maddesine göre Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Biz daha Kürt olamamışız ki haklarımızı konuşalım. Önce bir Kürt olalım. Bu devlet önce bizi Kürt olarak tanısın. Benim dilim, benim kanımla kurduğum bir meclisin, bir devletin meclisinde bilinmeyen dil diye geçiyor. Bakın, yasak dil diye geçmiyor. Yasak olsa neyse serbest yapmaya çalışırız. Hani Kürtçe diye bir dil var ama yasaktır. Öyle de değil. Yoktur diyor. Yok, bilinmeyen bir dil diyor. Bu bir ulusu aşağılamaktır. Bu bir ulusa, bir millete hakaret etmektir. Ayrıca tartışılmayan konulardan bir tanesi de şudur. Dile getirilmesi gereken bir konu. Bu ülkede, bu topraklarda zamanında Atatürk'e karşı isyan edip edilmiş sarığından dolayı bir tane alim vardı. Adı neydi? Sarığından dolayı. Mezarını çıkardılar, mezar yerini çıkardılar, üzerine türbe yaptılar, ansızın bir gece yaptılar, kimsenin ruhu bile duymadı. Bu topraklarda Kürdün ata olarak gördüğü, Kürdün değer olarak gördüğü öncülerinin mezar yeri belli değil. Gidip bir Fatiha okuyabileceğimiz Şeyh Said'in mezarı yok. Bu millet daha ne kadar aşağılanacak? Yani bunu kim yapabildi? Bir örnek daha vereyim. Şeyh Mahmud Berzenci'yi bilirsiniz. Kürdistan Krallığı'nın kurucusu bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kürdistan Krallığı'nı kurdu Başur Kürdistan'ında. Osmanlı Devleti tarafından da tanındı. Şeyh Mahmud Berzenci Osmanlı'nın müttefiki olması hasebiyle İngilizlerle savaşarak Musul'da yüz tane İngiliz askerini öldürdü. Daha sonra İngilizler gücünü toplayıp tekrar gelip onu esir aldılar. Şeyh Mahmud Berzenci'ye ne yaptılar? Bir İngiliz. Ne yapabilir ki? Herhalde Atatürk gibi onu edip mezarını gizlemeli değil mi? Şeyh Mahmud Berzenci'ye güzel bir duş aldırıyorlar. Güzel elbiseler giydirip Hindistan'a sürgün ediyorlar. İngilizlerin Kürt öncülerine ve Kürtlere gösterdiği hürmet bu. yüz tane İngiliz askerini Musul'da Şeyh Mahmud Berzenci. Daha sonra yıllar sonra tekrar onu getirdiler. Ya dediler bizim seninle bir sorunumuz yok. Biz sana burada bir manda Kürdistan devletini kuralım. Sen Osmanlı'yı bırak. Şeyh Mahmud Berzenci dedi ki orada hilafetle savaşırken burada ben sizinle nasıl müttefik olurum? Osmanlı için bir daha reddetti. Aynı şekilde bu insanlar milli mücadelede Türkiye'nin yanında yer aldılar. İngilizlerin bile onlara reva görmediğini Türkiye Cumhuriyeti Devleti onlara reva gördü. İdam etmekle öldürmekle kalmadı, mezar yerlerini gizlemiş. Bu Kürtlere bir hakarettir, bu Kürtleri aşağılamaktır. Kürtler artık bu meseleye odaklanırken veya bu meseleyi tartışırken sanki dileniyormuş gibi bir pozisyonda bu hakkı bunları konuşmamızın çok ötesindeyiz. Çünkü artık Türkiye'de farkında ki Öcalan'ı meclise çağırıyor.